Eder misiniz 2 dakika?
Hadise Hanım merhabalar, nasılsınız?
Hadise Hanım, Mehmet Bey iyi akşamlar, nasılsınız?
Efendim güzel bir yemekti. Siz neler
İyi akşamlar.
Dostlarla birlikte galiba bir iş toplantısı mı oldu?
söyleyeceksiniz?
Yok, hayır.
Siz nasılsınız, neler yapıyorsunuz? Bir yurt dışı seyahati vardı, nasıl geçti? Mehmet Bey'in işi hiç iyiydi galiba.
Efendim önce Milano, ondan sonra Amerika, New York, yurt dışındaki Mehmet Bey'in iş görüşmeleri için oradaydınız. Siz de bir fotoğraf paylaştınız.
Hadise Hanım, Mehmet Bey'i desteklemek için bir fotoğraf paylaştınız.
Düğün yerleri konuşuluyor bir yandan da.
Birkaç cümle alsaydık.
Maldivleri mi tercih edeceksiniz?
<laughs> Yani Allah'ım ya, dikkat dikkat.
Aman arkana dikkat et.
Dikkat ama.
Peki,
Teşekkürler.
Hah.
Bir yandan ama.
Murda'nın da bir hapis cezası söz konusu. Bununla alakalı bir şeyler söylemek ister misiniz?
Ben Murder'ın arkasındayım. Müzik özgürlük demektir. O yüzden bu konuyla ilgili herkes gibi aynı fikirdeyim. Arkasındayım. Arkadaşım, dostum. Yakında da beraber klibimizi çekeceğiz. İşlerimiz devam ediyor.
Peki Aleyna Tilki de bir şarkı çıkarttı, yabancı bir şarkı. Destekliyor musunuz kendisini? Sosyal medyadan bir paylaşım görmedik ama o yüzden sormak istedim.
Tabii ki de destekliyorum. Tabii ki de destekliyorum. Ya her şeyi sosyal medyadan paylaşmak zorunda değiliz bu arada.
Evet.
Bizim de çok yoğun bir sürecimiz oldu Mehmet'le. Bayağı bir seyahat ettik bu aralar.
Evet.
Hem iş hem tatil ama Aleyna yani yaşına göre bence istediği gibi özgürlükte cesur, herkes cesur olsun zaten.
Cesur diyebilir miyiz?
Cesur olmak kötü bir şey değil bu arada. Çok güzel bir şey. Aleyna bence çok güzel işler yapıyor. Ben onu destekliyorum ve alkışlıyorum.
Son olarak efendim yüzünüz çok beğeniliyor çevrelerce.
Evet.
Siz kaybetmekten korkuyor musunuz hiç? Her zaman sizi yüzünüzle birlikte görüyoruz.
Hayır. Hayır. Niye korkayım?
Peki.
<laughs>
David Beckham'ın oğlu da evlendi. Yurt dışında bir düğün yaptılar.
Dikkat edin merdiven. Beyler dikkat.
Oğlu kendisi eşinin soyadını aldı. Mehmet Bey, siz de Hadise Hanım'ın soyadını alır mıydınız?
Teşekkürler. Sağ olun. Kolay gelsin.
Çık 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 çık.